Pazar günü seçim olsa oyunuz kim olur? Kesinlikle AK Parti'ye veririm. AK Parti'ye? Evet. Neden efendim? E, yaptığı icraatlar görüyorsunuz. Hayat pahalı diyorlar. Ya hayat illa ki her yerde pahalı var. Tamam yani, AK Bütün dünyada. AK e, Parti. Gelin siz de gelin. Neden buyur. AK Parti? E, yaptığı icraatlar belli. Ne Abi ben üniversite öğrencisiyim ha. ve şu anda e, üniversitede ikinci sınıf muame vatandaş muamelesi görüyoruz Suriyelilerinden dolayı. Evet. Hani hangi icraatı yapmış arkadaşa sormak lazım. Hani cebindeki parayı çıkarsın mesela ne kadar var bakın ben bugün. Ha, bak. Evet çıkarsın. Evet görelim. Tamam onunla bakalım çık dışarıya bakalım 60 lirayla ne alabiliyorsun ben bugün bir tane mont aldım Hı. sadece 400 liradan başlıyor o mont da hani böyle çok e, şey. Abi hanımefendi sordu dedi ki 40 lira parası var dedi mont 400 lira ne alacak o parayla Şu montu aldım 100 lira şunu aldım Hı. Nereden aldın? Biz de gidelim ondan sonra alalım. buradan Şurada alalım. Aşağıda canti var. Tamam. 100 canti. Tamam. Sadece montla mı oluyor bu işler? Yani geçim hayat standartları sadece montla mı oluyor? Montla değil. Hayat zor diyor, geçinemiyoruz diyor. Her her yerde bu. Dünyada, dünyada. bütün dünyada bütün dünyada siz o zaman ya okumuyorsunuz ya araştırmıyorsunuz sadece küçük bir pencereden bakıyorsunuz. Bakın ben sadece mont aldım. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiç 400 lira. şey yapamıyor. 400 lira verdim. Bakın markası da üstünde. 400 lira verdim. çay içemedim. Hiçbir yere gidemedim. Hiçbir şey yapamadım. Bütün para monta gitti. Direkt e, yurda gidiyorum şimdi. O da ikinci sınıf insan muamelesi gördüğümüz yerlerde. Cebimizde 10 TL dahi yok. 10 te öğrenci olarak cebimizde şimdi babam bana hangimize yettirsin? Hangimize yettirsin? Arkadaş diyor ki o var şu var hiçbir şey yok. 60 lirayla mı çıkarsın cebindeki parayla? 60 lirayla ne oluyor? Bak, Bir yemek yemesin. abi patates, Ya ben yerim yerim. Patatesin Allah. kilosu 2 lira olmuş. Onunla 10 kilo patates alamıyor. Yani hayat sadece şunla gezmeyle şunla bununla ibaret değil. Abi ne diyorsun? diye sorar mısınız hangi etkinliğe gitti? Tiyatroya gittin mi, Tiyatroya Tiyatroya gittin mi? sinemaya gidebilir mi hangi diyor. Tabii bunların gittin. hepsine gidiyorum ne ben. ben İstanbul'dan söyle. geldim. Ha, nasıl? İstanbul'dan gelme önemli değil. Mesela ha nereye gittiniz? Onu söyleyin. Hayat bana. pahalı diyor, Geçinemiyor diyor öğrenci. Hayat patates soğan değil mevzu olan anlatabiliyor muyum her halükarda geçinemiyoruz psikolojik olarak çöktük yani siz bugün nereye gidebiliyorsunuz nereye gidebiliyorsun bugün gidebiliyor musun Mesela eş, kızınla çocuğunla eşinle herhangi bir yere Ha iki kilo patatesin şeyini yapıyorsun işte siz iki kilo soğan kömüre oy verenler bizim geleceğimizi karartıyorsunuz Ben burada siyasal ideoloji olarak söylemiyorum Herhangi biri olabilir, herhangi biri olabilir beyefendi. Yani bu sizin şeyinizi, biz 20 yıldır, 20 yıldır yani hiçbir şey yokmuş gibi, alternatif yokmuş gibi biz bu hayatı sürüyoruz. Alternatif var, siz sadece işinize böyle geldiği için, işinize böyle geldiği için, ikinci sınıf insan muamelesi görmek hoşunuza gittiği için böyle yapıyorsunuz. İki evet ben de bu bak ben hayatımda oy vermedim. Hiçbir seçmen olarak ben oy edeyim, vermedim. Şu an beni ikinci sınıf muamelesi gördüm. Ama bak yemek yemedim diyor. Bak yemek yemedim onu okula. Ben üniversite öğrencisi ve Suriyelilerle aynı sınıfta aynı yurtta ders ol Ben ikinci sınıf muamelesi görüyorum. Bire şahidim. Biraz araştırın. Biraz görün. ikinci sınıf muamelesi görüp görmediğinizi görürsünüz. Ben üniversite okuyorum ama geleceğim yok. Beyefendi anlatabiliyor muyum? Geleceğim yok. Yani bu işler öyle iki kilo patatese iki kilo soğanı olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Peki oyunuz kime? Oy Tabii ki de bir siyasi ideolojim var ama fakat bu iş siyasi ideolojiden çok farklı. Gerçekten Türkiye eğer bir dahaki bu seçimde önümüzdeki seçimde kurtuluş savaşı mücadelesi verecek. Sadece onun için demiyorum. Ekonomik için demiyorum. Bakın Süleyman Soylu'ya ona buna. Biraz YouTube'dan farklı şeyler izleyin. Araştırın. Tamam, ben zaten tamam araştırın. Tek kanal üzerinden iş yorum yapmayın. Tamam, ben a haberimiz Hayır a haberi mi? bilmiyorum yorumlarına bakılırsa A haberi izliyor. Peki Ekrem İmamoğlu çok dertlisiniz. Zor mu öğrenci olmak? Öğrenci olmak tabii ki de zor ya. yurtlardaki imkanlara bakın. Bir yemek dokuz buçuk lira ya. O da içinde et var diyorlar. Eti mercekle arıyoruz içinde. Ona göre düşünün. Yani ona göre düşünün. Peki. Yani, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Var Ekrem İmamoğlu gelince tekrar bir umut umut edeceğimiz aklımıza geliyor veya yeniden bu İstanbul seçimleri olsun Ankara seçimleri olsun beyefendi gülüyor ama yani ben siyasal ideolojiden farklı yani değişme değişebileceğini gösterdi bize bazı şeylerin. Türkiye Cumhuriyeti öyle çaresiz değil. Her şekilde değiştirebilir. Herhalde canım bütün ideoloji ben ideoloji söylemiyorum. İnsanca yaşamak için söylüyorum. Peki bir genç olarak geleceğimiz size bağlı. Nasıl, değişim yapalım. benim Mesela, için şey. kurtuluş değişim bakın siyasal ideoloji demiyorum değişim iktidar gelebilir farklı bir muhalefet gelebilir politikalarını beğenmezsiniz siz seçmezsiniz değiştirirsiniz o gider bu gelir yani farklı iş e, politikalar sonra. üretebilir yani biz yıllardır 20 yıldır hep aynı politikayı izliyoruz ve dipteyiz şu anda dipteyiz beyefendi farkındaysanız dipteyiz Şöyle nasıl nasıl Mesela İmamoğlu ben İstanbul'dan geldim. Bakın ben siz İstanbul'dan gelmeniz veya Ardahan'dan Kars'tan gelmeniz önemli değil. İstanbul şey değil. Hiç şey değil yani baz alınmaz. Ölçü değil. Ülkenin gerçekleri için var diyor. İmamoğlu veya Mansur başkanın olması önemli ya. değil. Yani Aynen. değişim Aynen. önemli. Değişim Aynen. değişim, Aynen. değişim Aynen. yaz yazın veya herhangi bir dönemde sanda gitmek so, sonuç. Tamam. sandığa <laughs> Ülkenin geleceğini. Millet idaresine, millet idaresine sahip çıkmak. <gülüyor> sahip <gülüyor> çıkmak. Tamam, artık diyor. öğrenci. Ben de diyor, bir mont aldım. 400 lira cebine kuruş param. Hiç önemli değil. Ha çok pahalı. Çok pahalı. Ben de bir bir bütün yağ aldım bıraktım. Ha şimdi 140 lira. 140 lira bir yağ alacağım. Ondan sonra gerisine bit bir yağ ile kurtuluyor. Hayat zor mu efendim? Hayat çok zor. Bak arkadaşımız dedi ki 400 lira mı on? Ha, 400 lira. Çok, çocuklar çok zor, çok zor. O Oy kime? Oyumuz yeni gelsin. Ben yeniler yenileri deneyelim. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? İmamo İmamoğlu örnek örnek olsunlar İmamoğlu gibi. Herkes örnek olsun. CHP'nin adı İmamoğlu mu Yavaş mı? Kim olsun? Mansur İmamoğlu. Bakın. İmamoğlu olsun. Come on. Merhaba. Ki daha var mı? Beyefendi. Bizim tabii basın kanalı olmuyor. Tamam. Yani tamam. genel ağız saç düzeninizi tamam. bozuyorsunuz. Tam sıkıntı yok. Biz, alakalı, bizim kalın üç izin almanız lazım. Kaldıralım devam ben, edelim. Ben bu gitsin bir şey bunlar gitsin. Yok şuan. şimdi onlar gitsin. 30 yıldır ben gazetecilik yapıyorum. Mülk da, sıkıntı da, yok. Genel Okey. Genel bozuluyor o, şu an. Tam tamam onlar gün anladım. Onlar gidecek şimdi. Sakin arkadaşlar. Tamam daha sonra başlayacağız. Herkes sakin ol. Sıkıntı yok. Evet şu an bir 10 dakika sonra başlayacağız. Bununla ilgili valide biz namaz gerekiyor ustadım bakın Şimdi ben ben, ben söyleyeyim yediyorum. size ben söyleyeyim size evet. ben 89'dan beri gazeteciyim. Tamam. Ben de 20 polis memuruyum. Eyvallah anlatayım. Evet. Kamuya açık yerlerde basın tamam. hiçbir yerde izin almaz. Ama şeyim, bir, bir, bir yürüyüşmeler. Yürüyüşmeler. Evet, evet. Tamam, bir askeri bölge olsa haklısınız. Evet. Ya da bir Asyedim şey olsa haklısınız. Askeri ya şey Değiliz yani. Burada İnsanlara basın izin almaz. Basın tam de özgürlüğü de var. Basın içinde izin <laughs> almak zorunda tam değil. Onu haklısınız. Eyvallah. Şimdi dağıtacağım onu tek tek alacağım. Sıkıntı yok. O konuda haklısınız. Eyvallah. O gidecek şimdi. O biz 10 saniye bir olay oldu. gidecek. Tamam. Zaten bizim on kişiden sonra gideceğiz. Orduya geçeceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar durdurduk şimdi. 10 dakika sonra bir 10 kişiye sorup gideceğiz. CHP'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu Valla bence Mansur Yavaş. Çok, Çok teşekkür Dürüst ederim. bir insan. Çok teşekkür ederim. Oldu teşekkür ederim. O asıl video o. Çektim hiç kesmedim orayı. Öbür hepsi iki asıl video o. Merhabalar. Asıl o izledi. Öğrenci araya girdi. Merhaba. Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve Dünya'nın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin. Habersiz kalmayın. Haydi hemen tıklayın.